Merhaba değerli izleyenlerimiz, fuarlar arası yolculuğumuz tüm Türkiye'de devam ediyor. Bugünkü durağımız Antalya Flora Fuarı'ndayız. Sektörün öncü firması Çimsaş'a konuk olduk. Yanımızda firma kurucusu Ömer Bey bulunmakta. Bakalım bize neler aktaracak. Ömer Bey merhaba.
Merhaba Hülya Hanım.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Fuarınız hayırlı uğurlu olsun, bol bereketli geçsin.
Teşekkür ederiz.
Ben öncelikle firmanızın tanıtımından önce fuarla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Ne şekilde geçiyor fuarınız bugün ikinci gün?
Evet, ikinci gün düne göre biraz daha verimli. Katılım biraz daha yüksek. Misafirlerin sayısı bugün düne göre biraz daha arttı. Şu an için verimli. İnşallah böyle sonuna kadar iyi gider.
Umarım sonuna kadar istemiş olduğunuz verimi elde ederek ayrılırsınız buradan.
İnşallah, inşallah.
Çimsaş'a geri dönecek olursak eğer, Çimsaş yıllardır çok güzel hizmetleri var ama her firmanın da bir öyküsü var. Nasıl başladı öykü?
Evet.
Kaç yılında kurdunuz Çimsaş'ı?
Evet, biz Çimsaş'ı 2015 yılında İzmir'in Tire ilçesinde kurduk. Orada yaklaşık 400 bin metrekare bir alanda üretim yapıyoruz. Bu alanımızda Bermuda Tif Sport, ara ekimli Bermuda, Paspalum ve 4 mevsim çimlerini üretmekteyiz. Ve Türkiye'nin hemen hemen bütün illerine buradan sevkiyat yapıyoruz.
Kimlere hizmet veriyorsunuz?
Genelde peyzaj alanlarında müteahhitlere, belediyelere ve daha çok kıyı şeridinde tatil beldelerine hizmet veriyoruz.
Sadece Türkiye'de misiniz? Yurt dışı ihracatta var mı?
Şu an için yurt dışına ihracatımız yok. Yurt içi piyasası yeterince ihtiyacımızı karşılıyor.
Birebir hizmetler sizlerden mi alınır yoksa bayilikler aracılığıyla mı yapıyorlar?
Genelde bizden alınıyor. Çok bayilik ağı belirli bölgelerde, ülkenin belirli bölgelerinde bayilerimiz var ama onun dışında yakın bölgelerde direkt iletişime geçip bizden aynen biz kendimiz ilgileniyoruz.
Birebir siz ilgileniyorsunuz. Sizden bir proje istendiğinde ne kadarlık sürede çözümleyip teslim edebiliyorsunuz?
Şöyle, bizden bir proje istendiğinde yani genelde biz çimin üretim kısmında olduğumuz için işin o kısmıyla ilgileniyoruz. Yani o tür işlerde bize geldiğinde çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyoruz. Sevkiyatlarımız aynı şekilde hızlı oluyor. Yani biz burada işin uygulama kısmında değil de tedarik kısmında daha çok çalışıyoruz.
Ürünlerinizin özelliği nedir peki? Çok da fazla bu işte yapan insanlar da var ama çok da fazla firma var.
Evet, evet.
Herkes de kendi kalitesinden bahsediyor haliyle ama sizin buradaki ürün özelliği ve kalitenizin farkı nedir?
Evet, bahsettiğimiz gibi az önce de söylemiştim, Bermuda çimi üretiyoruz. Bermuda çimi ülkemizde yetişen çim türlerinin içerisinde susuzluğa en çok dayanıklı olan. Yani biliyorsunuz kuraklık baş gösterdi artık, yani çok ciddi bir sıkıntı ülkemiz için.
Evet.
Kuraklığa en çok mukavemeti olan çeşit. Ayrıca sıcak iklim türü olması hasebiyle sıcağa dayanıklı ve basmaya dayanıklı bir çim türü. Üretimimizin büyük çoğunluğu Bermuda. Bu özellikleriyle ön plana çıkıyor. Yani bizim asıl dert ettiğimiz şey su.
Biliyorsunuz artık bu su sıkıntısıyla beraber yeni türlerin gelişmesi gerekiyor. Evet, yani dolayısıyla buna dayanıklı tür olması bizim için avantaj.
Ekolojiyle ilgili sıkıntılar var. Peki bir firmanızın büyüklüğü kadar, ürünlerinizin de kalitesi kadar da sonrasındaki hizmetler de çok önemli. Satış sonrası hizmetler diyoruz bunun adına.
Evet, evet.
Nedir çözümleriniz? Eğer herhangi bir problem olduğu zaman müşteri çözümleri neler olur?
Bizim bu konuda yani biz sattığımız ürünün arkasındayız. Bunu özellikle müşterilerimize belirtiyoruz ama yani bir ürünün en çok sevdiğimiz yanı ürün sattıktan sonra başımızı ağrıtmıyor. Yani öyle bir şeye gerek kalmıyor ama biz verdiğimiz bütün ürünlerin arkasındayız. Yani çok problemle karşılaşmıyoruz. Karşılaşırsak eğer
Hizmetimizin arkasındayız.
hizmetimizin arkasındayız. Yani malımızın arkasındayız. İyi ürün satıyoruz çünkü.
Yani müşteri memnuniyeti önemli, ön planda, para kaygısı olmadan aslında demek istiyorsunuz da.
Evet, evet. Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Başarı tesadüf değil elbette ama başarı yalnız da olmuyor.
Eyvallah.
Arkada bir ekip de var.
Aynen öyle. Evet.
Kaç kişisiniz toplamda Ömer Bey?
Ekibin toplamı 15 kişi. Sahamızda 15 kişilik bir arkadaşla hizmet veriyoruz.
Peki yıllar önce bu firmayı kurduğunuzda bugünlere geleceğinizi hayal eder misiniz?
Hı hı.
Çünkü bir firma kurmak kolay değil. Aradaki zorluğu siz yaşıyorsunuz. Biz şu anda güzel projelerinizi dinliyoruz sizlerden ama neler yaşandı o günden bugüne?
Evet, evet. Ya o tabii ilk başladığımız dönemlerde bu kadar hızlı büyüyeceğimizi tahmin etmiyorduk. Yani işin bu kadar geniş olduğunu da bilmiyorduk. Ama işin içine girince çok geniş bir pazar olduğunu gördük.
Eksikliği gördünüz.
Ve çok şükür eksikliği gördük ve ürettiğimiz ürün de bu eksikliğin tam merkezinde, ihtiyacı tam anlamıyla karşılayan bir ürün. Söylediğim gibi ürünümüzün en öndeki özelliği, en kıymetli olan özelliği susuzluğa dayanıklı olması.
Evet, bunu altını çizerek söylüyoruz burada.
Evet, susuzluğa dayanıklı.
Peki bundan sonraki etapta şu ana kadar çünkü araştıran, gözlemleyen, durmayan, teknolojiyi bir arada da kullanan bir firma olmuşsunuz.
Evet, evet, evet.
Aynı zamanda birey olmuşsunuz. Farklı alanlara dalmayı ya da farklı işler, projeler düşünüyor musunuz Ömer Bey?
Yok, biz sadece bu alanda ülkenin ileri gelen firması arasında, ileri gelen firmalar arasında olmayı planlıyoruz.
Bildiğim işi kaliteli bir şekilde yapmak istiyorum.
Aynen. Bu işi en iyi yapan firmalar arasında olmak istiyoruz.
Peki.
Hedefimiz o.
Son olarak da sizleri destekleyen, buraya gelen müşterilerinize, izleyicilerimize, sizi şu anda görüp hizmet almak isteyenlere son sözleriniz nelerdir?
Yani bize internet üzerinden rahatlıkla ulaşabilirler. Söylediğim gibi sattığımız ürünün arkasındayız. Çok kıymetli bir ürün satıyoruz. Müşterilerimize buradan teşekkür ediyoruz şu anda.
Danışmanlık vermeye de hazırsınız.
Aynen, her zaman aynen.
Gelsinler, standınızı gezsinler, hiçbir şey olmasa bile çay kahve içmeye gelsinler, değil mi?
Aynen. Aynen bekleriz herkesi.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim Hülya Hanım.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize hem kendi bölgenize hem Türkiye'ye kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı içinde.
Eyvallah.
Umarım uzun nesiller boyunca Çimsaş'ın da ismini duymak dileğiyle farklı programlarda ve fuarlarda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoşçakalın efendim, başarılar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, Çimsaş Flora Fuarı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir başka fuar ve firmaya kadar. Hoşçakalın.